Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, Koç burcu, Boğa burcu ve İkizler burcu için on sekiz Şubat ve yirmi sekiz Şubat arası tarot açılımı yapacağım. Üçer üçer bakacağım. Sonrasında Mart ayına başlayacağız. Tekrar arkadaşlar, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen arkadaşlar. Lütfen telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. Sevim abla yazın, Sevim yazın. Gönlünüzden ne geçiyorsa şöyle bir odaklanın bakalım sevgili koçlar. Yükseleni ve ay burcu koç olan arkadaşlarımız şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda İnşallah. Ümit ettikleriniz önünüze gelsin. Şöyle bir bakalım. Şimdi <coughs> sevgili koçlar, sanki birileri dayanıklılık testi yapıyor üzerinizde. Yani bir şeylere sabrediyorsunuz, sıkılıyorsunuz, diş biliyorsunuz. E, fakat yine de nasıl bir şeydir ki sessiz kalamaz koçlar. Benim de yükselenim koç arkadaşlar. Böyle bir şeylere sessiz kalmak vardır ya bir süreliğine. İşte böyle bir yutuyorsunuz. Şimdi boğazımız dokuz boğum. Şimdi bu boğumları şöyle bir durdurdunuz. Ama bir konuşursanız pir konuşursunuz. Onu anlatıyor bize. Ve burada adaletin işleyeceğini anlatıyor. Adalet gelmeli. Ben bu kadar adaletliyim. Herkese iyiyim. Benim niye hayatımda adalet yok? Ya da hakkımı yiyorsunuz, beni manipüle ediyorsunuz, dibe çekmeye çalışıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz der gibi. Ama burada diyor ki şimdi durma, devam et, kararlı, kararlı ol, azminizin karşılığını alacaksınız. Neredeyse o noktaya geldiğinizi gösteriyor bize aslında. Bir şeylerin tamamlanması, artık o seviyeye gelmek, level atlamak gibi bir şey. Sizin için belki hayalinizde bile yok, hayal bile edemiyoruz. Ulaşabilir miyiz? Mümkün değil dediğimiz noktalarda ulaşabilmek. Azmin zaferi diyelim biz buna. Ve burada yıldızlar tepenizde. Yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedefinizi daha yükseklere koyun. Daha iyisini hak ediyorsunuz bence sevgili koçlar. Neden hak etmeyelim ki? Tabii ki çalışıyoruz, emek veriyoruz, kendimize güveniyoruz, hırslıyız, azimliyiz. Ve burada bir destekten bahsediyor. Birine destek vermek ya da destek almak, bu tür duygular çok güzel. Bizim toplumumuzda da bunlar çok fazladır aslında. Ve burada diyor ki birisine yardım etmek için Hayatına girebilirsiniz. Ya da biri sizin hayatınıza girebilir, yardım edebilir, desteğini görebilirsiniz. Ne mutlu. Bu kişi hayatınızda önemli bir yer tutabilir. Yeni insanlara, yeni dostluklara kapımız açık, başımızın üstünde yeri var, öyle değil mi? Sadece dürüstlükle gelsin, insan gibi tırnak içerisinde belirtiyorum, insan olarak gelsin hayatımıza. Ve burada kalbinizden öyle bir çağrı var ki, mesaj diyelim biz buna. Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinlerinden gelen hislere kulak verin. İçinizdeki o çocuk ne söylüyor size? Bazen hani ilk düşündüğümüz aklımıza gelir, ilk düşündüğümüz doğrudur falan ya. İşte böyle bir durum. Ve inanın neye kulak verdiyseniz o iç sesinizde sizi doğru yola sevk edecektir. Neden mi? Yeniden bir şeyleri inşa edeceksiniz. Yeniden bir onarıma gireceksiniz. Bu e, ayın son haftası, son günlerine doğru daha böyle bir kararlı, azimli, yaptıklarınızı, hatalarınızı şöyle bir süzgeçten geçirerek sentezleyip yeni dünyaya rezone olmak gibi diyelim, yeniden inşa edileceksiniz. Tamir edilmeyecek şeylerin üzerinde çok fazla kendinizi yorarak harap etmenizin bir anlamı yok. Olmuyorsa olmuyordur, noktayı koymayı da bileceksiniz. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Ee, Rabbim şansınızı, yolunuzu açık eylesin. Güzel şeyler yaşayın, bana da yazın. Mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Okumuyorum zannetmeyin. Eleştirileri, yorumları, sıkıntılarınızı yazıyorsunuz. Hepsini okuyorum. Ee, merak etmeyin. Nokta dahi mesaj atsanız benim için çok kıymetli. Videomuzun öne geçmesi açısından da çok çok önemli bir şey. Onu da şimdiden söyleyeyim. Mesaj atmak, takip etmek ücretsiz biliyorsunuz. Şöyle bir, şöyle bir sevgili boğalar, yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımız izlesinler, dinlesinler. on sekiz Şubat ve yirmi sekiz Şubat arası bir açılım yapıyorum şu anda sizler için. Evet. Şimdi kafamda devamlı bir şeyler çatışıyor. Birileriyle çatışmak, illa hayatımız eşimizle, sevgilimizle çatışmaktan ibaret değildir. Bazen ailevi çatışmalar sizi gerebilir, kafanızı bulandırabilir, kafayı toparlayamamak, böyle bir içinizde sıkıntıları büyütmek diyelim. Ama lütfen adaletli olmayı unutmayın burada, onu söylemek istiyorum. Hani hak edene hakkını vermeyi bilir. Boğa burcu az konuşur, öz konuşur, tam konuşur. Bunu biliyoruz zaten. Ve burada perdelerin açılacağını gösteriyor. Kapalı bir perdenin açılıp her şeyin gün yüzüne çıkacağı, hiç ummadığınız kişilerin gerçek yüzlerini görebilirsiniz. Aman Allah'ım, bu böyle miymiş? Gerçekten bunu mu e, sevmişim, bunu mu tanımışım, bunu mu dost edinmişim, bununla mı yola çıkmışım diyebilirsiniz. Ve burada başım ağrıyor diyorsunuz. Artık bir şeyleri duymak, görmek istemiyorum. Bir baş ağrısı gibi baş bölgenizle alakalı dikkat edin bakalım sağlığınıza. Ve burada diyorsunuz ki hissiyatım çok kuvvetli. Haberci rüyalar da görebilirsiniz bu ara. Ve şöyle söyleyeceğim. Hani düşüncelerimizi bazen içimizde saklarız. Niyetimiz çok güzeldir aslında ama niyetimizi açıklamaktan çekiniriz. İşte burada çekindiğiniz noktalar açılıyor arkadaşlar. Bitti. Bir şeylerden çekinmiyorum. Bir şeylere minnetim yok, sitemim yok, kinim yok, nefretim yok diyerek bir şeyleri artık ortaya serebilirsiniz. Duygularınızı en azından. Söylemlerinize dikkat edin. Şimdi karşı tarafı canını, e, kar, karşı tarafın canını acıtayım derken canınızı acıtmayın. Şimdi kırılacak insan var, kırılacak insan var. Bazen de yutkunarak konuşmak lazım diye düşünüyorum. Bakacağın yüze tükürme diye bir laf vardır arkadaşlar. Nasıl bir laftır bilemiyorum ama böyle bir laf vardır işte. Onun için dikkatli oluyoruz. Kendime güvenim tam. Yaşamda öyle bir yol alıyorum ki artık kendimi koruma altına aldım der gibi çelik bir şapka takmışsınız arkadaşlar. İnatla, azimle yapacağınız her işte başarıyı yakalarsınız. Başarı odaklısınız bu ara. Onu söylemek istiyorum. Baba, baba tarafıyla alakalı belki bazı sorunlar gündeme gelebilir. Bu konularla ilgilenebilirsiniz. Baba mirası, baba evi, baba akrabalarıyla alakalı bazı sorunlar, belki babanın sağlığıyla alakalı sorunlar gündeme gelebilir. Ama diyorsunuz ki ben ne olursa olsun o gücün farkına varmak istiyorum. Maddi manevi güçten bahsediyorum. Kendi krallığınızı, kendi imparatorluğunuzu kurarsınız, kraliçeliğinizi kurarsınız, merak etmeyin. Tacı öyle bir elinize takmış, söylemleriniz şeker gibi, ağzınızdan bal damlıyor resmen bu ara. Enerjinizi şöyle bir toparlayalım, güzellikleri alıp kabul edelim bakalım. Ve burada dağılmalar yaşamış olabilirsiniz. Belki çocukluğunuzda dağılmalar yaşadınız. Belki kendi yaşamınızda dağılmalar yaşadınız. Bu tür sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, o kadar bir zeki, o kadar bir e, kontrolcüsünüz ki kriz yönetimi harika sizde. O krizden kurtulmak, şöyle bir kotarmak, şöyle bir virajı almak vardır ya, maşallah ustasınız sevgili boğalar. Bu ara hayatınızı inşallah düzene koyacak, hayatınıza güzellikleri çağıracaksınız. Neden böyle dedim? Çünkü bakın siz bir dağdan bir dağa atlıyorsunuz. Ee, uzaktan atlama gibi, böyle bir e, nasıl diyeyim, spor yapar gibi, e, cirit atar gibi, e, nasıl diyeyim artık e, burada bazı noktalar var ki çukurda tehlike arz ediyor, S O S veriyor.
Ama siz bu çukuru, bu sıkıntıyı atlatırsınız. Bu bir borç olabilir, bu bir maddi sıkıntı olabilir, bu bir kaygı olabilir, her şey olabilir. Ama e, sevgili boğalar, bunu er ve geç aşacaksınız, atlayacaksınız o çukuru. Çukura düşmek yok. Biz önemli olan niyetimiz, azmimiz, irademiz, biraz da inadımız. Hadi bakalım inşallah güzel şeyler olsun. Sevgili ikizler, haydi bakalım ekran başına. Sizin için şöyle bir kartlarımızı karıştırıyorum. Ee, kartlarımız ne söyleyecek sevgili ikizler? Sizin niyetinize, niyetiniz niyetimdir. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi ikizler bir yer değişimi yapabilir bu ara. Şimdi nasıl diyeyim, belki bir iş yeri değişimi, belki bir ev değişimi, taşınmak, seyahat etmek, iş, kariyer hedeflerinde yüksek rütbeye erişmek, kıdem atlamak, terfi etmek, belki iş yerinizde hiç olmadığınız kadar takdir edileceksiniz. Bu gibi durumlardan bahsediyor. Ve burada diyor ki maneviyatınız, duygularınız harekete geçecek. Lütfen inancınız ne olursa olsun hiç önemli değildir inancınızın ne olduğu. Rabbime güveniyoruz ve inanıyoruz. İşte burada dua edip meditasyonlar yapmak, sakinliğin hüküm sürmesi gerekiyor. Sevgili ikizler, biraz frene basın bakalım. Frene basın. Söylemleriniz, hatalarınızı şöyle bir gözden geçirin. Nerede ne yaptım diye, kimle ne konuştum diye şöyle bir düşünün bakalım, hata nerede? Ve içinde bulunduğunuz durumu ilahi sisteme bırakmak diye bir şey vardır. İşte burada ilahi sisteme güveniyoruz, inanıyoruz. Rabbime şükürler olsun. Ve burada dostlukların bol olduğu, böyle çevrenizle birlikte hareket edeceğiniz, belki de bir toplantı, bir dernek çalışması, bir network sistemiyle çalışma, bir projede birkaç kişinin el ele baş başa vermesi, mücadele etme ya da aile, arkadaş desteğiyle sıkıntılardan kurtulacağınız, maddi manevi yardımlar alacağınız bir dönemdesiniz Rabbimin izniyle. Ve burada diyorsunuz ki para cimrisi insanlar benim karşıma niye çıkıyor? Sevgilerinde, duygularında da cimriler, paralarında da cimriler. Bir türlü değerli hissedemiyorum kendimi. Değersizlik hissiyatı insanı mahveder ve gerçekten zor bir durum ee, diye düşünüyorum. Burada değersizlik hissiyatınız var. İncitici davranışlarla karşılaşmış olabiliriz. Hepimiz yaşamda karşılaşıyoruz bunlarla. Önemli olan bizim nasıl tavır sergilediğimizdir. Saygıyla, sevgiyle bir şeyleri düzeltmek adına adım atmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Toparlanmak, izin istemek, sabit bir bakış açısından kurtulabilirsiniz.
Geniş bir perspektiften bakmak, geniş bir pencereden bakmak dünyaya size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Kısa süreli böyle ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz hayatınızda. Belki bununla alakalı stresler yapmış olabilirsiniz. Merak etmeyin, barış rüzgarları tepenizde esiyor, esiyor. Siz sadece şu çocuğu öldürmeyin. Bakalım şu çocuk size güzellikleri yaşatsın inşallah, onu söylemek istiyorum. Masum bir sevgi, toy hareketler yapabilirsiniz. Masumiyet var içinizde. Fesatlık, hainlik, e, bu tür şeyler yok sizde anladığım kadarıyla. Ama burada diyor ki içindeki çocuğa özlem duyuyorsun. Belki çocukluğunuza bir özlem var. Belki çocukluğunuzda yaşadığınız güzellikler var. Hep kötülükleri düşünmeyelim artık. Güzel şeyler var. Belki çocukluğunuza duyduğunuz özlem, belki çocukluk arkadaşınızla şöyle bir baş başa vermek, tekrar eski günleri yad etmek gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ben sevmek, sevilmek istiyorum. Birinin elimi tutması, birimin, birinin bana sevgiyle dokunması, ben bunları istiyorum. Bunlar olur mu hayatımda Sevim abla der gibisiniz. Yalnızlar için söylüyoruz. Ee, arzu edilen birisi olabilir, niyetiniz olabilir. Acaba bana gelir mi, bana teklif eder mi, evlilik olur mu, ilerisi olur mu gibi gibi. İşte burada tutkulu bir aşka, tutkulu bir sevgiye başlamak gibi bir durum var. Kadersel bir tanışma, karşılaşmalar olabilir. Sezgilerinize güvenin, sezgileriniz sizi yönlendirecektir. Bunu unutmayın. Yıldızlar tepenizde patır patır. Bir de ben şanslı olayım diyebilirsiniz. on yıldır bazı sıkıntılar ve stresleri arka arkaya yaşadınız. Dolandırılmak, kandırılmak, canınızın acıması, her şeyi yaşadınız ve bitti. Beğenilmek istiyorum. Takdir edilmek istiyorum. Avramın güçlenmesini istiyorum. Fiziksel değişimler yapmak istiyorum. Belki güzelliğinizde, şöyle dış görüntünüzde değişiklikler yapacaksınız. Sevgi ve aşk size iyi gelecek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aşk kartımız çıktı. Sevginin gücüne inananlardansınız. Ee, yalnızlığı sevmez. Ee, etrafında birileri olsun, sevdiği olsun ister her zaman. İkizler Burcu çünkü çifttir. Ee, her zaman hiç yalnız olmayı e, sevmez. İnşallah ömür boyu da yalnız kalmazsınız. Ee, sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Ee, günlük videolarım var. Her sabah tazecik çektiğim, kolektife niyet ettiğim e, açılımlarım var. Onları da kaçırmayın. E, YouTube'da falımda ne var? Instagram'da falımda ne var? Sevim olarak e, varım. Oraya da çıkın çıkın gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.